Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bakmayın böyle dinç göründüğüme, ben ağır korona atlatanlardan biriyim. Korona beni aldı böyle alaşağı etti, <laughs> knockout yaptı. Korona gerçekten hafife alınmayacak bir hastalık. Bugün sizlerle nasıl korona oldum ve koronayı nasıl atlattım bunları paylaşmak istiyorum. Bir kişiye bile faydam dokunursa ne mutlu bana. Çünkü ben inanılmaz ağır geçirmeme rağmen mucize gibi atlattım diyebilirim. Nereden nasıl geçti inanın çözemedim. Çünkü ben inanılmaz temizliğe önem veren bir insanım. Yani çok titiz denen tiplerden değilim ama bu korona sürecinde dışarıya çıkmıyorum. Özellikle hani koronadan dolayı. Zaten bir yere de gitmiyorum çalışmadığım için. Kızımın sadece kreşine götür getir yapıyorduk ve onun haricinde market alışverişine gidiyorduk. Onlar da zaten eldiven, maske, her şey kış dönemi olduğu için her şey mevcut. Eve geldiğimde de mutlaka eller yıkanıp ya kolonyalanıyor ya da dezenfektan kullanıyordu. Dışarıya gittiğimizde herhangi bir şüpheli durumlarda mutlaka dezenfektan yine kullanıyordum. Sonuç itibariyle korona bulaşabilecek bir ortamda hiç bulunmadım diyebilirim. Bağışıklığımın düştüğü bir dönemde. Aralık ayı. Meri'nin de kreşi ara vermişti. Zaten Noel tatili vardı. Arkasından yılbaşı. Yani buradan anlayacağınız üzere yılbaşına ben korona girdim. Eşim bir gün iş yerinden çok yorgun bir şekilde ve 40 derece ateşle geldi. 1,5 gün boyunca ateşi hiç inmedi ve bize hep onun söylediği bir şey vardır. Beni ellemeyin, yatınca geçer, uyuyunca düzelirim. Ki gerçekten en yoğun çalıştığı Aralık ayı, çok uzun saatler çalıştığı dönem olduğu için yorgunluktan olduğunu söyledi. Gerçekten onun söylediği gibi de 1,5 gün sonra kendisi ayaklandı ve hatta sonrasında işe gitti. Ama ben tabii yoruldum biraz, hani içime el vermedi sonuç itibariyle. O ateşliyken ne olacak, Allah korusun bir şey olmasın falan diye. Ben uyuyamadım. O 1,5 günün sonunda bende bir halsizlik başladı. Ama onun öncesinde, birkaç gün öncesinde bende bir bel ağrısı başladı. Ve ben birisinden duymuştum ki bu gerçekten çok doğru. Doğruladım yani gerçekten. Korona sizin vücudunuzda en hassas yeriniz neresiyse oranızdan vuruyor. Yani ilk ağrı oradan başlıyor diye bir şey duymuştum. Gerçekten çok doğruymuş. Bende bel fıtığı var. Ara ara yoklar. Bayağıdır bir şey yoktu. Çünkü bel fıtığında bilenler bilir. Ani kilo değişimi olmadığı sürece veya ani bir şey kaldırmadığınız sürece bu ağrıyı yapmaz. Ve o dönemde herhangi bir şey de yoktu bunları içeren. Ben de aniden bir bel ağrısı başlamıştı. Ve bu bel ağrısı birkaç gün içerisinde bildiğiniz ninem usulü kambur bir şekilde yürümeye kadar döndü yani. O kadar bel ağrısı ağırlaştı ki ne oluyoruz dedim. Arkasından bu halsizlik durumu başladı. Eşim işe gitti. Ben çocuklarla evde yalnızım. Öyle bir halsizlik var ki yani böyle kalkamıyorum yerimden, sürekli uyumak istiyorum. Sonra 38,5'larda ateşim çıkmaya başladı.
Çocuklar uyutmuyorlar. Benim bir tane ufaklık var. O zaman 2 yaşındaydı. Anne hasta olma diye kafama vuruyordu. Yani benim yatabilmem imkansızdı. İlk zamanlar ne öksürük var, ne ateşim çok yüksek. Yani 40'ları bulmadım ben, hiçbir zaman bulmadım. 8-6'nın üstüne çıkmadım yani. Birkaç kez ateşim çıktı. Öksürük falan yok. Boğaz ağrısı yok. Hiç şüphelenmedim açıkçası. Sadece o dönem bağışıklığımın düştüğü bir dönemdi. Hakikaten dedim herhalde ondan dolayı grip oldum diye düşündüm ve ben direkt maskeyi taktım zaten. Çocuklara grip de olsam sonuçta bulaşmaması için. Şikayetler artmaya başladı. Halsizliğim arttı. Kas ağrıları, vücut ağrıları, baş ağrısı, geçmeyen bir baş ağrım vardı. Ateş düşürücü ağrı kesici içiyorum ama hiçbir işe yaramıyor. Sonraki dönemlerde ishal eklendi. Sadece bir gün yaşadım bunu gerçi. Öksürük, hafif hafif gıcık gıcık öksürük başladı. Yani öyle göm göm öksürük değildi. Geniz akıntısı çok vardı. Geceleri uyuyamamaya başladım ben. Sonra baktım ki ben yemek bile yapamaz hale gelmişim. Parmağımı kıpırdatamıyorum. O kadar yorgun düştüm. İç organlarım ağrıdığını hissettim. O dönem dedim ki ben bu grip olamaz. Ben böyle bir grip daha önce yaşamadım. Buraya geldim bir senedir ev doktoruna bile kayıt olmadım. <laughs> Yani ben böyle bir şey daha önce görmedim dedim. Ben koronayım galiba. Zaten çok hızlı gelişti. Öksürmeye başladım. Öksürüğüm artmaya başladı ve ben kısa kısa nefes almaya başladım. Çünkü uzun nefes aldığım her an öksürüyordum ve boğulurcasına istifra edene kadar artık ve her gün mutlaka istifra ediyordum. Onun dışında sıtma da oldum. Aşırı terleme de oldu. Tad alma ve koku alma duyularımı da yitirdim. Dedim ben koronayım. Yani böyle bir şey yok. Kolonyanın kokusunu bile alamıyorsunuz. Ondan sonra ben konuşamamaya başladım. Her konuşmamda, her kelimemde boğulurcasına öksürüyordum. Artık eşim dayanamadı. Bizim Almancamız da maalesef hala da çok iyi olmadığı için arkadaşım Sultan'ı aradı ve Selin gerçekten çok kötü dedi. Durumu anlattı. Artık konuşamıyor bile. Benimle konuştu. Hatta ben konuşamıyorum. Öksürüğe boğuluyorum. Hemen acilen aradı. 112'ye durumu anlattığında eşyalarını hazırlasın. Büyük ihtimal hastaneye yatıracağız demişler. Ve ambulans gelmeden sağ olsun Sultan aşağıda bekliyordu. Ambulans karşılamak için. Ambulans geldiğinde eşim anlatıyor. <laughs> Ben zaten böyle yarı baygın haldeydim. Salonda kalkamıyorum. Hiçbir yere gidemiyorum. Aşağıda doktorlar giyiniyorlar dedi. Bildiğiniz astronot gibi giyindiler. Naylonları falan geçirdiler. <laughs> Maskeler, gözlükler falan. Odaya böyle astronot gibi girdiler. <laughs> İki tane bavul falan. Şurada göreceğiniz üzere ben zaten yarı baygın yatıyordum. Bana ilk sorduğu şey beni duyabiliyor musun? Bazı şeyler anladım tabii. Öksürük, ateş, ishal var mı dedi. Bunları anlattıktan sonra bazı şeyleri tabii anlayamadım. Sultan sağ olsun telefonla bağlandı ve hoparlörden bize aracılık yaptı.
Doktorun söylediği bazı şeyleri anlamam gerekiyor çünkü sonuç itibariyle. Ve doktorun ilk yaptığı şey, bu çok önemli. Kesinlikle herkese öneriyorum. Geniz akıntısı olan, korona olsun olmasın, geniz akıntısı olan herkes uygulayabilir. Belinizin arkasına iki tane yastık koyun ve mutlaka mutlaka yatarken yatmayın. <laughs> Oturur vaziyette uyuyun. Bana doktorun söylediği buydu. Kesinlikle böyle yatmıyorsun. İki tane yastığı hemen aldı, kendisi koydu. Oturur vaziyette uyuyacaksın dedi. Ve bu gerçekten geniz akıntısı için inanılmaz. Yani direkt neredeyse kesiyor diyebilirim. Ateşime baktı. Ateş 38,5'tu. Tansiyonuma baktı. Tansiyonda herhangi bir anormallik yok. Yalnız şey dikkatimi çekti. Kesinlikle ciğerlerimi kontrol etmedi. Yani dinlemedi. Onun haricinde mesela test yapın diye biz çok ısrar ettik. Doktor dedi ki test biz yapamıyoruz. Sadece ev doktorları yapabiliyor. Burada ev doktorları bu durumu üstlenmiş durumda. Hastaneye gittiğimizde nasıl olacaktı hiçbir fikrim yok. Ama hani hastaneye seni götürürsek dedi şu anda. İzole bir odaya alınacaksın ve dış dünyayla bütün iletişimin kesilecek. Tabii ki bunu ben anlamadım. <laughs> Sağ olsun Sultan. Sultan olmasa ben bitmiştim zaten. Allah razı olsun bin kere. Bunları tercüme etti ve ben de dedim ki ben evde kalmak istiyorum. Dış dünyayla iletişim kesilsin istemiyorum aniden. Her ne kadar konuşamasam da, iletişim kuramasam da insanlarla. Gitmek istemedim hastaneye. Doktor da bir kararsız kaldı ve hastanedeki doktoruyla görüştü. Hatta aşağıda Sultan bu görüşmeyi yaparken kulak misafiri olmuş. Hani aslında sınırda alınması gerekiyor hastaneye gibisinden konuşmalar duyulmuş. Ama bana dedi ki tamam dedi, seni götürmeyeceğim ama 1-2 gün içerisinde eğer herhangi bir daha durumun kötüleşirse mutlaka tekrar arıyorsun, hemen gelip seni alıyoruz dediler. Ben de tamam dedim. Söylediği şeyi uyguladım ve bize mutlaka mutlaka ev doktorumuzu sabahın erken saatinde aramamız gerektiğini ve belki de eve onun gelebilme imkanının olduğunu bilmediğini, yani bununla ilgili herhangi bir bilgisinin olmadığını söyledi. Çünkü şu andan itibaren dışarı çıkmıyorsunuz dedi. Biz ertesi sabah Sultan sağ olsun yine ev doktorumuzu aradığında ev doktorumuzun izinli olduğunu <laughs> öğrendik. Ev doktoruna zaten bir yıldır hiç gitmiyordum ben. Hiç tanışmamıştım kendisiyle. İzinli olması sebebiyle başka bir doktora yönlendirilmişiz. O doktora telefonlarını açmıyor. Şaka gibiydi. Sultancığım sağ olsun gerçekten gitti ayaklarına kadar prosedürün ne olduğunu öğrendi, ne yapmamız gerektiğini öğrendi ve şaka gibi bana dediler ki ev doktorunun ayağına gideceksin, dışarıda sıra bekleyeceksin ve sıran geldiğinde sana test yapılacak. Şaka gibiydi. Ben parmağımı kaldıramıyorum. Zar zor eşimin koluna girerek vesaire arabaya gittim. Arabayla geçtik. Yürümek zorunda kaldım hatta. Çocuklarla beraber. Tabii ki maske, sosyal mesafeyi sağlayarak hani şey yapıyorum. Her öksürüğümde mutlaka kolumun iç tarafına öksürdüm. Ama ben ne kadar dikkat etsem de, dezenfektanlarla gitsem de ben biliyorum ben koronayım. Yani zaten 112'nin verdiği kağıtta da Covid-19 yazıyor. O kağıtla gidin dedi. Gittiğimizde Sosyal mesafeye uyarak sıra bekledik dışarıda. Rapor yazdırmaya gelen insanlarla aynı sıradaydık. Bekledik. Sıramız geldiğinde hemşire çıktı. Bizi bir kenara çekip eşimin hem ağzından hem burnundan test yaptı. Benim sadece ağızdan, çünkü gerek duymadı <laughs> herhalde. Burna sokmaya bile gerek yok. Çünkü dilimin ucuna sürse zaten korona <laughs> çıkacak yani. Ondan sonra bize dedi ki şu andan itibaren karantinadasınız. Test sonucunuzu bekleyeceksiniz. Arayacağız sizi. Ertesi gün bizi aradıklarında eşiminki negatif çıktı. Ben eşimden hastalık geçmiştir diye düşünüyordum. Eşiminki negatif çıkınca şok geçirdim. Benim pozitif çıktı. Zaten onu artık hani düşünüyordum. Ailecek bizi karantinaya aldılar. Telefonda bana hemşirenin söylediği şey çok ilginçti. Buraya dikkat. Kesinlikle bu mucize diyebilirim size. Allah'tan hemşire de Türktü bu arada. Bana ilk başta dedi ki kronik hastalığın var mı? Yok dedim. Tamam, gençsin, atlatırsın dedi. Bana çok büyük moral oldu. Ben o aralar öleceğimi düşünüyorum. O kadar kötüyüm. Ben dedim ki hani Türkiye'de hep ilaç içiliyor. İlaç veriliyor yani korona ile alakalı. İlaç verecek misiniz? O da dedi ki yok. Ne ilacı? Bu hastalığın ilacı yok ki. Ama doktorun sana şöyle bir önerisi var. Mutlaka bunu yap. Değiştiğini göreceksin dedi. Gerçekten ben bunu duyduğumda hiç inanmadım. Açık söyleyeyim, inanmadım. Ama bu mucize bir ilaç bence. Papatya çayını kaynatacaksın, buhu yapacaksın. Her gün mutlaka yap bunu. Ve parasetamol kullan, C vitamini al, yediklerine dikkat et, bol su iç. Başka bir şey yapamazsın. Ama geçecek, atlatacaksın. Hemen hemen her günde seni zaten Sağlık Bakanlığı'ndan arayacaklar. Seni takip edecekler ve öyle de oldu. Ben o gün Sultan'a söyledim, sağ olsun yine imdadıma yetişti. Papatya çayım yoktu tabii evinde. Hatta rapor falan alınması lazım. Buradan arkadaşını gönder alsın çünkü siz çıkamazsınız dedi. Onu da aldı. Ve Sultan içine sinmemiş papatya çayının yanı sıra eczaneye uğramış. Bana bir de öksürük pastili almış. Yani öksürük pastili olduğunu ben hiç bilmiyordum mesela. O gün yaptığım tek şey öksürük pastilini almak gece yatarken. Doktorun söylediği arkama iki yastıkla oturur vaziyette yatmak ve yatmadan yaptığım papatya buharı arkasından duş alıp o şekilde yattım. Ve ilk defa günlerce uyuyamadığım uykuyu aldım. O günden sonra her gün papatya buhusunu mutlaka yaptım ve inanır mısınız gerçekten mucize ilaç diyebilirim size. İnanmadım ama gerçekten çok faydalı ve kesinlikle korona bir yakınınız varsa tavsiye edebilirsiniz. <laughs> Doktor tavsiyesi yani. 14 gün karantina sürecinde Noel, yılbaşı hepsini atlattım. Sultanlar sağ olsunlar ellerini bizden çekmediler. Her gün arayıp ihtiyacımız var mı diye sordular. Sağ olsun çorba yaptı getirdi sıcak sıcak. Market alışverişlerimizi yaptılar. Gerçekten haklarını ödeyemem. Burada her bakımdan, hem dil bakımından hem de insani bakımdan çok yardımlarını gördük. Allah razı olsun. Karantinanın son dönemlerinde tamamen ayağa kalktım. Şarkı söylemeyi çok severim ama nefesim yetmiyor, şarkı söyleyemiyorum. Öksürüğüm daha yeni yeni kesildi. Tad alma ve koku alma Duyum zaten çok çabuk geri geldi. Ama hala daha koronanın izleri sürüyor. Gerçekten hafife alınacak bir hastalık değil. Mutlaka ve mutlaka söylediklerimi dikkate alın. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bizimle kalın, takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.